Merhaba, ismim Işıl Erol. Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi Uluslararası Finans Bölümünde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizin araştırma merkezlerinden biri olan Alp Alkaş Perakende ve Gayrimenkul Merkezi'nin de akademik direktörlüğü görevini yürütüyorum. Yüksek lisans ve doktora eğitimimi arsa ekonomisi ve gayrimenkul finansmanı alanında Cambridge Üniversitesi'nden 2005 yılında aldım. Bu dönem iki farklı ders veriyorum öğrencilerimize. İlki MBA programı, yani işletme yönetimi yüksek lisans öğrencilerine verdiğim finansal yönetim dersi. Diğer ders ise lisans öğrencilerimize seçmeli ders olarak açtığımız gayrimenkul finansmanı dersi. Ben de bu dersin içeriğinde öğrencilerime gayrimenkule doğrudan yatırımın finansal analizi nasıl yapılır ve hızla gelişmekte olan bu ipotekli konut kredilerine dayalı tahviller, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, altyapı fonları, bu konuları öğretiyorum. Şu anda mevcutta 3 araştırma projesi üzerine çalışıyorum. Üçü de çok yeni projeler, yeni kabul alan projeler. İlki TÜBİTAK tarafından desteklenen 2 yıllık bir proje. Bu projede Türkiye'deki kiralık konut krizini inceliyor olacağız. İkinci projemiz yine TÜBİTAK 1001 projesi, 3 yıllık bir proje. Bu projede de yeni köylüler ve Türkiye kırsalında dönüşümü çalışıyor olacağız. Ve son projemiz bahsettiğim Alp Alkaş Gayrimenkul Merkezi'nin araştırmacıları tarafından hazırlanmış bir proje. Projenin konusu da aslında akıllı kentsel tarım uygulamaları. Bu proje kapsamında Özyeğin Üniversitesi yerleşkesinde alternatif dikey tarım sistem prototiplerinin geliştirilmesi, tasarlanması, modellenmesi üzerine çalışıyoruz. Oldukça heyecanlıyız çünkü disiplinler arası bir proje.